Seat Leon aracımızın işlemlerine devam ediyoruz. Trigerimizi, devir daimimizi söktük. Ön krank keçemizi de söktük. Buranın temizliklerini yapacağız. Devir daimimizde su kaçağı vardı. Buradan da hafiften yağ terlemeleri başlamış. Ön krank keçemizde değişimini yapıyoruz. Çıkan ön krank keçemiz, yeni krank keçemiz, orijinal triger setimiz elektrikli devir daimli İ N A Alman malı takıyoruz. Komple set olarak gergi bilyamız, saptırma bilyaları, gergi kütük ve kayış bilyası ve kayışımız, eski çıkan malzemelerimiz, cıvatalarına kadar hepsini yeniliyoruz. Çıkan devir daimimiz elektrikli ama kandırmalı, yan sanayi bir devir daim takılmış araca, daha önce su kaçırmış. Normal şartlarda şu şekilde kapak vardır. Aracın kışın ısınması için devir daimi kapatıp açar. Bu şekilde yaptırmayın. Orijinal sistemde kalın. Aracın çıkan triger seti, çatlaklar başlamış zaten. Aracımız yüz küsür binde. Motorun kayışımızın hepsini yeniliyoruz. İşlemlerimize devam ediyoruz.